Şimdi bu şekli yapacağız yan tarafa. Evet.
Ne, şu mu?
Evet. Altına kare yeşil.
Şu kare.
Evet. Bravo. Sonra pembe paralel kenar.
Bu. Yani şuraya koyuyorum.
Bir bakalım şekline. Çevir. O bunun yönünde olsun.
Şöyle çevir.
Ha, o değil galiba. Başka bir tanesini seçelim. Demek ki o, o değil.
Bu.
Ha, o olabilir belki de. Bakalım neden olmadı. Aa, bu da değil. Başka bir tane olması lazım.
Peki şu? Şöyle.
Galiba buldum. Evet, bazı şeylerin yönleri farklı olduğu için
Aa, zor.
yönlerine göre olan tangramı bulmamız gerekiyor.
Bak.
Evet. Şimdi kırmızı büyük üçgen.
Kırmızı bir küçükten.
Evet.
Sos.
Nereden başlıyor ucu?
Ve şöyle.
Bak şunun, şunun ucundan başlıyor. Böyle geriye doğru gidiyor.
Böyle mi?
Bir daha düşün. Nereden başlaması gerekiyor?
Hmm, düşünüyorum.
Evet. Şimdi
Tangram.
evet, mor olan üçgen.
Büyük mü ama?
Büyük olan.
Şu.
Bakayım. Büyük, daha büyüğü yok mu?
Bu.
Evet.
Bunu da böyle.
Daha nasıl koyacağız? Evet. Biraz daha şöyle ittirebiliriz. Aa, bu bununla denk değil. Bir tane daha olması lazım. Bakalım.
Bilmiyorum.
Şununla aynı olanı bulalım.
Bir şununla bakalım.
Bir de onunla bakalım. Mm-mm, o da büyük geldi.
Peki ya bununla bir bakalım.
Aa, o da küçük geldi.
En küçüğü buymuş.
Peki şu? Şu?
Şu
Mm-mm, o da değilmiş. Peki bu?
olabilir. Bir bakalım. Hayır.
O da mı değilmiş? Allah Allah. Peki şu?
Bu olabilir.
Evet, bulduk.
Evet.
Şimdi altına da şunla küçük üçgenleri bulacağız.
Yani bu.
Evet.
Şu bu.
Evet, şöyle koyayım da şu düşmesin. Hı.
Şu da tam şurayı.
Aa, tam şekli öyle mi? Bir bakalım.
Şöyle.
Bakayım. Bir daha düşün. Şöyle dik üçgen şeklinde.
Aha, ben anladım.
Sarısını da bulalım onun.
Hı?
Bu, bu kadar boyda olan bir sarı üçgen var mı? Onu da koyalım.
Böyle mi ya?
Evet. Bak bakalım tam nasıl duruyor. Biraz bu tarafa doğru eğikli. Şöyle duruyor. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu.
Güzel. Hadi devam edelim oyunumuza.
Hepsini. Hadi devam edelim.
Şimdi bunları bozalım.
Hı hı.
Ve şunu da şuraya koyalım.
Başka bir kart seçelim buradan.
Arkasını da yapalım.
Bunu mu yapalım?
Hop. Evet.
Mesela ev şekli yapmaya ne dersin?
Oo, en çünkü benim için kolay.
Ya çok mu kolay?
Evet, evet.
Bye bye. Sizi öpüyorum arkadaşlarım.